Başla.
Oo, pay hak. Perde kurduk, ışık yaktık, gösteririz gölge hayal. Aman ben de Hacı Cavcav yani Hacivat. Geldik bunu düşünmeye, onu olduk. One Tower alışveriş merkezinin evlerinize. Onu düşünün, biz anlayın. Bu Ramazan ayının bereketi bolca evlerinize de olsun. Aman şimdi Karagöz'e çağırma, Allah Allah Karagöz. Aman yar ve bir eğlence. Acaba Karagöz ne yapıyor ya? Aman ya da aman yar bana bir eğlence. Aman yar bana bir eğlence. Kafana gelsin düdüklü tencere. Aman yar bana bir eğlence medet. Aman yar bana bir eğlence. Aman yar bana bir, aman yar bana bir eğlence. Kafana gelsin. Ya Karagöz'üm nasılsın? Burnun kapıya kısılsın. Ya Karagöz'üm nasıl? Ya Karagöz'üm ne yapıyorsun? Ben de sen de suda pişmiş gibi bal kabağı yapıyorsun. Değil mi? Ya onu demiyorum Karagöz'üm, ne yapıyorsun? Sen de suda pişmiş kol kabak. Ya o değil. Aman ne?
Soru.
Ne?
Soru.
Şimdi 5 sorunun 5 soruyu da 5 soruların bazılarını bilirsen o zaman sana hediyem var. Evet, 5 sorunun bir tane 5 sorun, o 5 sorunun bazılarını bileceğim ve sen de bana hediye alacaksın. Boy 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 boy. Tamam. İlk önce basitle başlıyorum. Bu biraz basit olsun. Tamam, sen basitle başla.
Hadi.
Evet, ilk soru soruyorum. Sor. En neşeli çiçek hangisidir? En neşeli çiçek hangisidir? Deve tapanı. Ya ne alakası var? O buldum, kasımpatı. Ya ne alakası var? Kaktüs. Ya ne kaktüsü? E, I, O, Ö. Çam ağacı. Yok ya. En neşeli diyorum, neşeli.
Ne? Sen neşeli olunca ne yaparsın dedi. Bir güzel pataklarım. Ya sen niye pataklarsın? Ne yaparsın? O zaman seni bir güzel hayırlı, hayırlı manili şöyle söylerim. Ya ne yaparsın? Gülmez misin be adam? Gülmez misin? Neşeli olunca ne yaparsın? Gülez gül gül. <laughs> Ne yapıyorsun be adam? Gül dedim gülüyorum. Ya çiçek var ya çiçek. Onu diyorum gül gül. <laughs> Ya çiçek olan gül. Şimdi anladım. Ama hiç komik değildi ya. Ne?
İkinci soru.
Şimdi ikinci soru soruyorum. Uçan köpeğe ne denir? Allah rahmet eylesin denir. Hayır, uçan köpeğe ne denir? Ya diyorum ya işte Allah rahmet eylesin denir. Aa, köpek uçmaz. Uçunca yere düş.
Yaklaştır, bitiştir.
Neden o köpeğe Allah rahmet eylesin denir? Çünkü köpek uçmaz. Uçunca yere düşer. Allah korusun bir şey olur. İçinde var. Bir düşün. Köpek ne der? Merhaba der. Ya köpek merhaba der mi bana? Köpek ne der? Köpek ne der? Karagöz amca sen çok yakışıklısın der. Allah Allah be adam. Hav demez mi? Hav hav. Ne? Hav hav. Aa, sen köpek çok güzel yapıyorsun. Sen çok güzel yapıyorsun.
Evet, devam.
Evet. O sonra uçmaktaki ucu kullan. Ne oldu? Havuç havuç. Haklıymışsın ya. Uçan köpeğe havuç denir. Şimdi üçüncü soruya geçiyoruz. Tavuklar en çok hangi ülkeyi sever? Hindistan'ı sever. Neden? Çünkü orada Hintliler var, akrabaları ve mutlu mutlu yaşarlar. Hayır, daha böyle yakın bir yer. O buldum buldum. Konya. Ya ne Konya'sı be adam? Konya ülke mi? Buldum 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 buldum. Gaziantep. Ya ne Gaziantep'i?
Buldum. Ne?
Düşürüyorsun. Hayır, bırakma, şeyleri bırakıyorsun.
Bu.